Bizim Ali Acar'ımız. Ali Acar'ımızın pazarı ama Ali Efendi yok. Ali abi yok. Cuma pazarı. Selamünaleyküm abi, pazar olsun. Maşallah ya, ne güzel taze taze sebze meyve satıyoruz öyle. Kestaneler falan pazarımıza her şey var mevcut. yüz elli iki yüz gidiyor kestaneler. Muhtarım öteberi aldım muhtarım maşallah. Ha üzüm de al muhtarım, beraber köyde giriyoruz.
Bilmiyorum ben. Bizim dokunuyor.
Bir mandalina al da bak verirsin bize, ikram edersin.
Mantar topladım. Siz orada kaymakam dinleyin. Değil mi?
Ne kadar yapalım? Biz yardımcı oluyoruz abi. Çok güzel, çok taze. Bir ufak karışık efendim.
Ufaklarından veriyor mu?
Ufağından abi şimdi kilo tamamlayacak. Ufaklı veremem. Bir ufak karışık veriyor. Kilo ayarlayamayan boğazı.
Alacağım o zaman.
Evet, kamera çek, keyif çek bakalım.
Selamünaleyküm kardeşim, pazar olsun.
Aleykümselam Muharrem Bey, hoş geldiniz.
Sağ ol kardeşim. Ee, nasıl geçiyor bakalım? Güzel bugün taze taze sebze meyve getirmişsin.
Allah Evet, Kastamonu'dan siz Taşköprü halkı için taze sebze meyveleri getirdik.
Eyvallah kardeşim. Sağ ol kardeşim.
Uygun canas fiyatları çektik. Şöyle çekelim lütfen beyefendiciğim, Muharrem Beyciğim.
Evet, domateslerimiz kırk lira, salatalık kırk lira.
Evet. Yazdan da uygun beyefendi fiyatlar.
Eyvallah, tamam.
Evet.
Çok güzel, hadi.
Muharrem Bilgin Bey'i beğeniyoruz, abone olmayı unutmuyoruz.
Sağ ol kardeşim. Hadi pazar olsun, hayırlı işler olsun. Hadi hayırlı müşteriler.
Çok teşekkür ederiz Muharrem Bey.
Tamam.
Muharrem Bilgin doğru mu?
Evet efendim.
Tamam. Beşe de atalım, dört olsun abi. At ya güzel mandalina yenir abi. Şeker gibi vallahi. At at.
Yapma uzun şey.
Oğlanlara bir şey diyorum abi. Oğlanlara da sağ yollasın böyle öteberi.
Ben istemem oğlanların şey.
Tamam hadi oldu.
Olabilir.
Almadık mı? Ya para üstünü almamışsın dayım bakayım.
Üstü kalsın.
Buyur buradan parası.
Haftaya alırız değil mi?
Evet.
He?
Hadi gidelim. Haftaya bir daha malzeme alırız.
Ne alacağız hocam başka bir şey?
Ben bir e, ıspanak alacağım ben.
Bir tane yarım kilo kestane al, kestane alan mı?
Kestane alalım. Nerede kestane? Hadi. Bir kestane alalım.
Alıyoruz alıyoruz yarın.
Dursun muhtarım. Yarım kilo alma. Bir kilo al da bak köyde beraber yaparım.
Yeter.
Beni de, beni de çağırırsın.
Çağırırsan sen yersin, ben yemedim.
Tamam o zaman sağ ol.
Yarım kilo desin ya tamam.
Hadi bakalım. Hadi yarım kilo alalım.
Hangisiydi o? Geçen hafta alıyorum ben, ötekisi iyiydi.
Ha.
Kestane aldık, başka bir tane ekmek alacağız yok orada.
Ekmek alalım. Fehmi abi bizi bekliyor.
Şeyi tanıyor musun şunu?
Fehmi abi bizi bekliyor, gidelim.
Sen tanıyor musun?
Tanırın.
Kalacak ayarlanıp da ben
Ha niye tanımayın abimi? Merhaba abim benim. Tanımam mı?
Ne kadar abi? O da bana benden geldi.
Ha.
Merhaba. Eyvallah. Ekmek alıyoruz abi, o da yeter.
Tamam ekmek alalım gidelim. Evet ce cevizler var burada. iki yüz.
Lazım beş lira var.
Dur. O Hacı teyze. Selamünaleyküm. Nerede bizim Ali abi? Nerede yine, yok mu? Allah Allah. Nerede hani bu? Ali Bey. Ali Acar neredesin kardeşim ya? Ya abi geçen salı günü geldik yoksun. Bugün de geldik yok, göremiyoruz seni. Selamünaleyküm, pazar olsun abim.
Sağ ol hocam. Nasılsınız?
Allah razı olsun.
İyi misin hocam?
Şu seni görmeye geldik burada. Senin senin bu e, tezgahı çekeceğiz abi şöyle.
Muhtarım hoş geldin. Hoş geldin. Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
İstanbul'dan Oğuz'un selamı var. Ha. Ispanak, ıspanak alacağım ben muhtarım.
Ispanak ben sana veririm alma.
He?
Ispanak var.
Tamam. Lahana falan da var.
Son hocam.
İyi abi iyi. Pazara geldik şöyle.
İyi misin hocam?
Ee, sen neler var bu tezgahda bir söyle de şöyle millet komşularımız gel alsın böyle.
Hocam yeşilli güzel her şey var.
Ha.
Ne ararsan.
Yeşil, yeşillik var abi.
A'dan Z'ye devam.
Yeşillik diyemem değil mi?
Son sistem.
Maydanoz,
Evet. Hocam hoş geldin.
marul, ıspanak, pırasa maşallah hepsi var. Evet abi.
Lule'yi Allah bilirsin. Çok sağ ol. Hadi hayırlı.
Sen bana burada gelmişken bir pazarlık yapalım. Bana bir ıspanak bir abi şöyle bir, bir kilo bir şey.
Paramız nasip olsun Ali Bey. Tamam.
Nereden başladı?
Anacığım <laughs> aynen ben de bundan sonra böyle Ali Bey'i çekeceğim. Ali Bey'e çekeceğim bundan sonra. İstanbul'dakilere bir şey diyor mu çoluğuna çocuğuna?
Çok selam söyle. Herkese Allah'a emanet olsun yavrularım.
Çok selam. Aleyk Aleyküm selam. Aleyk Allah razı olsun anacığım benim.
Hepsine. Hepsine.
Heh.
İstanbul'dakileri. Hepsi benim.
Oğuz abiyle görüşüyoruz zaten çocuklarla falan hep beraber. Hı hı. Hadi hayırlı işler olsun, pazar olsun size cümleden. Hadi kolay gelsin.